Arkadaşlar merhaba. Megane dört için biliyorsunuz L P G'li kullanırken e, ilerleyen kilometrede benzin ibresinde düşme yaşanıyor. Ben de kendi kendimce ne yapabilirim diye bakarken şimdi Megane dörtte burada sigorta kutusunda on amperlik bir sigortası var gösterge tablosunun. Ben de gösterge tablo-, kablosuna giden on iki voltu anahtarlı yapmaya karar verdim. Şu şekilde bir jack oluşturdum. Sonra arkasında kendi onluk sigortası var. Bu şekilde ara kabloyla bu araya getirdim. Burada bir direksiyonun altında bir düğme yaptım. Şimdi testini yapacağım. Şimdi yerine takıyorum sigortayı geri. Evet arkadaşlar. Şu şekilde şöyle daha yakın çekeyim. Böyle ucunu yerine oturtturdum. Şu kabloları izleyin. Yine kendi sigortası duruyor. Burada bakın onluk sigortası var. Kendi sigortası duruyor. Sigortasını asla iptal etmedim. Sadece araya bir anahtar yerleştirdim. <clears throat> Evet. Şimdi testini yapacağım. Şu an kontak açık. Ve ben buradan buradaki oluşturduğum tuştan kapatıyorum. Bakın kapattım. Tekrar açıyorum. Evet. Bu şekilde ibre düzeliyor arkadaşlar. Görüşmek üzere.